Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raycoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü abonelikleriniz bizler için önemli. Kanalın gelişimi için önemli arkadaşlar. Videolarda emek var ve bu emeğe karşılık arkadaşlar bir saniyenizi ayırarak kanala abone olmanızı istiyorum. Fazla bir isteğim yok sizlerden. Görüntülenme sayılarımız gayet güzel arkadaşlar ama görüntülenme sayılarımıza oranla abonelik sayımız gerçekten çok düşük bir seviyede kalıyor. Bu seviyeyi de bu açığı da bir an önce kapatmalıyız arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle birlikte bu açığı kapatacağız diyelim. Analize geçelim. Ray'da güncel fiyat 3 dolar 78 sent seviyesinde ve 3 dolar 87 sent seviyesinde bizim bir ana direncimiz var. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar potansiyel ara dirençleri saymıyorum. 7 dolar 77 sent seviyesine kadar sert bir yükseliş gelme potansiyeline sahip. Bu durumun olabilmesi için, bu yükselişin gelebilmesi için de arkadaşlar 3 dolar 87 sentteki direnç seviyesinin bir an önce kırılması gerekiyor. Geri çekilmelerde takip edeceğimiz seviyeler 2 dolar 29 sent altına kırılım geleceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Ki Ray için buraya dip seviyede diyebiliriz. Zaten Ray proje bakımından ucuz kalmış bir coin arkadaşlar. Yani Ray'ın hakkı neresi diye sorarsanız şu zaman diliminde, yani piyasa geri çekilmişken vesaire en minimum olması gereken seviye arkadaşlar 6 dolar 5 dolar seviyesi. Yani tutup da 2 dolarlara 3 dolarlara kadar düşmeye gerek yoktu. Yani düşürmeye gerek yoktur Ray arkadaşlar. Kesinlikle alım bölgesinde, kesinlikle dip seviye diyebileceğimiz bir seviyede. Ancak alımı yaparken acele etmeyin arkadaşlar. Şu an yeni alacaksanız veya yeni bu coin'i maliyetleneceksiniz. Önce bekleyin, 3 dolar 87 sent seviyesi kırılsın. Kırılımın ardından bu coin'e giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Kırılım gelmemesi durumunda, ters bir tepkiyle karşılaşmamız durumunda bekleyin arkadaşlar. Alım için yine erken. Bitcoin'de de olumsuz bir durum olursa zaten eski desteğini tekrar denemek ister Ray. O seviyelerden veya da 3 dolar seviyesinden veya da 2,5 dolar seviyesinden tekrar maliyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Yükseliş gelecek. Gelen yükselişte 2x olacak ama yükselişin gelebilmesi için önemli direnç, yine söylüyorum, 3 dolar 87 sent seviyesi. Bu seviyeyi takip ediyoruz arkadaşlar. Kırılımın gelmesi durumunda Raycoin'i 7 dolar 77 sent seviyesinde görüyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatırlatmamı tekrar yapıyorum. Hala kanala abone değilseniz ve lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim. Onun dışında videosunu çekmemi istediğiniz altcoin'leri de varsa yorumlarda belirtirseniz bu coin'lerin de analizlerini yaparız. Hepinize bol kazançlar dilerim.